Bugün ne pişirsem diyenler için patates graten yapıyoruz. İlk adım olarak patatesleri ince ince dilimliyoruz ve nişastasını atması için soğuk buzlu suda bekletiyoruz. Mis süt ve mis krema ile sos hazırlıyoruz. İçine Anadolu Mutfağı tuz ve karabiber ekleyerek lezzetini arttırıyoruz. Ardından mis tereyağı ile fırın kabını yağlıyoruz. Patatesleri kat kat dizerek her katına sütlü karışımdan ve bolca mis kaşar peyniri serpiyoruz. Tüm katları tamamladıktan sonra üstüne bolca mis kaşar peyniri ekleyip üzerini folyo ile kapatıyoruz. yüz seksen derecede otuz dakika pişiriyoruz. Folyoyu çıkardıktan sonra on beş dakika daha açık şekilde pişirebilirsiniz. Ve işte patates graten hazır. Tarifi kaydetmeyi unutmayın. Afiyet olsun.